Hoş geldin. Bu bölümde seninle birlikte A K kırk yedimizi adeta bir ölüm makinesine dönüştüreceğiz. O zaman hadi hazırsan başlayalım. Şimdi şuradan gidiyoruz. Şu an bir sıfır gerideyiz. Bayrak kapmaca oynuyoruz. O yüzden kırmızı bayrağı ele geçirmeye çalışacağız. Bizim, bizim çocuk şu an bayrağı ele geçirdi. Onu korumaya gidiyorum. Hızlıca gidebilirsem iyi olacak. Şöyle hızlandırmamı kullandım. Ah, öldüm maalesef. Arkadan vurdu beni. Şu ödüllerimizi toplayalım. Hemen geri canlanalım. Çünkü bayrak kapmaca beklemez. Hızlıca başladım. Hemen başlarken hızlandırmamı kullandım. Şuradan uçtum. Bizim çocuğun peşinde kimse yok. Gayet iyi. Şurada bir kişi var. Şunu indirmem lazım. Yes, onu indirdik. Tamam. Çocuk getirdi mi bayrağı? Yes. Bayrağı getirdi. Şu an iki sıfır öne geçtik. Gayet iyi. Şu an iki sıfır öndeyiz. Avantajımız çok fazla. Bayraklarımızı korursak bu oyunu biz kazanacağız. Hızlandırmamı kullandım. Şuradan bir uçtum. Şurada da bir uçma var. Hop, havadan bir süzdüm her yeri. Kuş bakışı. Şuradan bakıyorum şimdi. Şurada bir kişi var. Onu gördüm. Uçtu o havaya. Ama yere düştü. Tam düşmedi. Ben burada duracağım biraz. Bekleyeceğim. Şu çocuğu vurmak istiyorum artık şuradan. Allah, nereye uçtu? Aya uçtu çocuk. Çocuk geri dön. Gitti. Gitmedi. Havada kaldı ama öldü. Biri bizim... Yok. Bizi karşı bayrağı almış bizim çocuk. Gayet iyi. Hadi bakalım. Onu korumaya gidiyorum şimdi tekrar. Hop, şuradan uçtum. Şurada bir kişi var yukarıda. Üstüme doğru geliyor. Yavaş be. Yanıma düştü direkt. Direkt yanıma düştü. Çok kötü başladım. Bir türlü ritim tutturamadım. Bayrağı geri aldılar bizim çocuktan ama bizim bayrağı kaçırıyorlar. Şu an ona bir bakmamız lazım. Hızlandırmayı kullandım. Şuradan bir uçuş. Tamam, yerden kaydım. Hop, kafam çarptım. Ah. Neyse, devam devam devam. Bayrağı bırakmayacağız. Şurada o çocuk. Yes, bayrağı düşürdü. Aldık bayrağı tekrar. Şurada bir kişi havaya uçuyor sürekli. Bulutlardan sekiyor ama vuramadım onu. Biri yine bizim bayrağımızı aldı. Kaçmam lazım şuradan. Hop, gel lan buraya. İndireceğim onu. Canı çok az kaldı ama vuramadım. Öldü, tamam. Onu indirdim. Ben indirmişim. Oyun takıldı bir anda orada. Şuradan şöyle kayıp. Hop, ah kafam, bunu niye oraya koydunuz? Uçma yerini oraya koymuşlar. Kılıcı alamıyor mu ya? Bu neymiş böyle? Kılıcı aldım mı? Ne oldu? Yok, alamadım. Yok, alamıyorum. O zaman devam edelim. Hızlandırmamı kullandım. Şurada bir kişi var. Oyun kasıyor ya biraz. Şimdi tekrar başladık. Sadece iki kill alabildim. O yüzden biraz üzgünüm. Hızlandırmamı kullandım. Hemen şuradan zıpladım. Hızlıca karşı tarafa doğru gidiyorum. Bayraklarını gördüm. Bana sıkıyor. Onun işini bitirmem lazım. Bitirdim. Hemen şuradan zıpladım. Çok iyi kaçtım o noktadan. Yoksa üç kişi vardı. Buradan şöyle geçtim. Aşağıda bir kişi var. Onu indirdik. Bayraklarını arıyorum onların. Bulamadım. Arkadan şu kıza saldırdım. Tamam. İşini bitirdim. Şurada bir kişi daha var. Arkadaşıma yardım edeceğim. Edemedim. Mermim bitti. Nereye gitti o çocuk? Arkamdan sıktı. Ah be, öldüm. İyi bir ritim tutturmuştum ama öldüremedim. Şimdi tekrar başladık. Şu an dört kilim var ama altıncı sıradayım. Karşı takımın bayrağını aldım. Şu an kaçırıyorum. Şuradan geçersem aşağı doğru atladım. Aşağıdakiler beni zıplatacak. Yes, bayrağı kaçırdım. üç sıfır oldu. üç sıfır öne geçtik. üç sıfır öndeyiz hala. Benim en son getirdiğim bayrak sayesinde bir puan da öyle kazandık. Takımım da iki puan kazandırdı. üç sıfır. Şurada bir çocuk gördüm. Hemen onu vurmak istiyorum.
Vurdum onu. üç dakika kaldı turun bitmesine. Biri bizim bayrağımızı aldı ama geri kaptırdı. Onların bayrağını almıştık, geri düşürdük. Şimdi tekrar saldırıyoruz. Aldı çocuk, onu koruyacağım. Arkadan onu koruyorum. Evet, bir kişiyi indirdim. Arkadaşımı koruyamadım maalesef. Bir kişiyi daha hallettim. Şu an rakip bayrağı aldık tekrar. Getiriyor bizim çocuk ama yine getiremedi. Geriden canlandı. Ben bir kişiyi vurdum. Bizim çocuk aldı. Gel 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 gel. Aşağı atla, bir şey yap, zıpla. Zıplama tuşuna bas, sürekli bas. İndirdim onu da. Getiremedi, düşürdü ya. Zıpla dedim kaç kere ona ama zıplamadı. Aşağıda bulutlar var. Bayrağı kaçırırken bulutları kullanmak önemli. Hop, şu çocuğu indirdim. Şunu da vurursam ah vuramadım. Bir dakika kaldı, dayanırsak üç sıfır öndeyiz. dört kere bayrağımızı kaptırmazsak biz kazanacağız artık bu saatten sonra. Kazanmaları biraz zor duruyor, dört kere o bayrağı alamazlar bizden. Hop, şunları temizlersem. Şunu alabilir miyim? Aldım onu. Bayrağı alamadım ya. Of, takıldı orada. Aldım, pardon, almışım. Kaç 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 kaç, zıplaya zıplaya. Şu bulutları kullanmak önemli. Bulutlar bize çok avantaj sağlıyor çünkü. Üstüne doğru uçtum. Şuradan kayarsam kayamadım çünkü şey bayrak taşırken kayamıyoruz. Şöyle geçtim. Evet, önüm bomboş şu an. Takımıma bir puan daha kazandıracağım. Az kaldı. dört sıfır olacak. Geliyorum, geliyorum, geldim. dört sıfır. Takımıma iki puan kazandırdım. iki bayrağı buraya kadar kaçırmasını bildim. Takımım için daha ne yapayım artık, ne yapayım? Ne yapayım ben daha ne yapayım? dört sıfır öndeyiz. beş saniye kaldı ve dört sıfır kazanıyoruz. Helal takım. dört sıfır kazandık. Maçın oyuncusu bu arkadaş. on iki kişi vurmuş. dokuz kere ölmüş. üç de asisti var. Helal sana Steve. Yeni haritayı seçiyoruz. Evet, yeni harita burası oldu. İlk beş yüz kill alan kazanacak takım olarak. Şu an onlar iki sıfır önde. İşleme yok, pardon, şeymiş bu. Alan ele geçirme turuymuş. Ben takım ölüm savaşı sandım, pardon. Onlar D bölgesini ele geçiriyor. Geçirdi ya, ah. D bölgesini ele geçiriyorlar takım, koşun. Hepiniz koşun oraya doğru. D bölgesini geri almamız lazım. Onlarda kaldı. Her saniye onlar puan kazanıyor çünkü. Şu an riskli bir bölgedeyim ama iyi, tamam, kazandık burayı. D bölgesini geri kazandık. Şimdi ben B'ye saldırmaya gidiyorum. B bölgesi boş gibi duruyor. Oraya doğru uçtum. Onlar alıyormuş. Hop, öldürdüm onu. Ele geçiremeden ben alacağım. Zıpladım. Vur şunu. Vurdum, helal. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bana gelsin. Gelmiyor. Ah be, arkamdan vurdu beni. Çok az kalmıştı aslında B bölgesini ele geçirmeme. Tekrar geri canlanacağım. B bölgesini ele geçirmek istiyorum. Onlara vermek istemiyorum. Steve dostum. Ah be. Keşke ele geçirmemi boşa kullanmasaydım. Şimdi tekrar savaş devam ediyor. Hop, birini indirdim. Şu D bölgesine gideceğim. D bölgesinde arkadaşlarıma yardım etmem gerekiyor. O indirdim onu da, B bölgesini onlar ele geçirdi. Şimdi ah be, dibimdeymiş. Niktarinki. İsme bak. Niktarinki. Niktarinki'yi vurdular, güzel. Onlar sürekli D'ye saldırıyorsa biz de gider C'ye saldırırız. Yani niye sürekli D'yi zorluyoruz ki? D'yi biz ele geçirdik şu an, gayet iyi. Üstten uçtum. Aşağıda bir çocuk gördüm, ona saldırmayacağım. Çünkü ben C bölgesini istiyorum. C bölgesine doğru hızlıca gittim. Tamam, C bölgesinde kontrol bende şu an. Bir çocuk geliyor bana doğru. O galiba oyundan biraz uzak.
Allah gördü beni. Gördü beni. Oyundan uzak dedim, beni vurdu. Allah'ım rezilliğe bak. Rezilliğe bak. Çocukla dalga geçiyordum. Çocuk beni vurdu. Hemen tekrar oraya doğru gideceğim. Oh, kafam sıkıştı. Sıkıştım buraya. Heh, kurtuldum. Tamam. Şöyle kayarsam. Tamam. C bölgesinde bir kişi var. Şu an beni görmedi, gidiyor. Tamam, güle güle. Gidebilirsin. Bir kişi geldi buraya. Onun canını götürdüm ama vuramadım. C bölgesi hadi geç artık bize. Yes, tamam. C bölgesini ele geçirdik. Şimdi ben A bölgesine doğru gideceğim. Çocuğu çok kötü şaşırttım. Tabanca çıktı. Yes. Hallettim onu. Şu canımı bir doldurayım. Tekrar uçtum. Çocuğun kafası çok karıştı. Şuradan bir kaydım. Fazla kaydım biraz. Çocuk beni yukarıda sanıyor. Hop. Onun yanına gidecektim ama gidemedim. Hala beni arıyor. <laughs> Çocuk yukarıda kaldı, hala beni arıyor. Allah, C bölgesini ele geçiriyorlar. E, geçirmişler hatta, bizim çocuk geri alıyor şu an. Ona yardım edeyim. Tamam, C bölgesini geri aldık. Arkamızdan biri bana saldırdı. Hop durun. Ah be, ah be, takım neredesin takım ya? Takım çok kötü ya. Şimdi devam ediyoruz. Onlar her yere ele geçirdiler. A, B, C, D hepsi onların şu an. Hepsini de koruyorlar. Vallahi değişik bir takım var şu an karşımda. Enteresan organize bir takım. Bunlara karşı ne yapacağım bilmiyorum ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çocuk sizi bıçaklıyor, görmüyor musunuz dibinizde ya? İkisini birden bıçaklamaya çalışıyor çocuk. Bizimkiler bakıyor etrafa. Şuna saldırdım, aldım onu. Hop şu canımı bir doldurayım. Şurada biri gidiyordu. Ah be, onu vurdum ama. Şu an takımın e, en iyisi değilmişim. Üç, ikincisiymişim. En iyi ikinci oyuncuyum ama takım gerçekten kötü yani. Önümde dört kişi var, bana bir kişi yardım etmedi. Neyse. Bu oyunu galiba kaybettik biz. Benim çok bir ümidim yok bu oyun için. dört yüz kırk beşe yüz altmış beş olmuş yani çünkü fark. dört yüz kırk beşe yüz altmış beş fark mı olur? Ben C'ye doğru gidiyorum. Orada biraz en azından sakin bir eğlence var. Şuraya doğru gideyim ben. C'yi bir alayım. C'yi alıyordum ki oyun bitti. Maalesef kaybettik bu turu. Adam on kişi vurmuş, M V P oldu. Kötü bir turdu. Kötü bir şeydi. Tekrar bir harita seçelim. Yeni oyun modu, herkes tekmiş. O yüzden güzel bir harita olsun. Şurası güzeldi ya. Keşke orayı seçseydiniz. Evet, üçüncü tur başladı. İlk elli yapan kazanıyor. Herkes tek şu an. Ona göre savaşmak gerekiyor. Şurada bir kişi vurdum. Tamam, gayet güzel. Şu çocuğu vurabilir miyim? Vuramadım. Şuradan hemen kaçmak istiyorum. Arkamda iki kişi var çünkü. Orada bir kişi gördüm, vuramadım. Burada sniper'lı bir çocuk var. Ah, arkamdan saldırdı. üç canıyla beni öldürdü ya. Adam üç canıyla beni öldürdü. Şimdi tekrar yola çıktım bakalım. Burada birilerini gördüm ama oraya kadar mermi yetişir mi bilmiyorum. Şuradaki çocuğu vurabilirsem vurdum, güzel oldu. Güzel oldu ama diğerini vuramadım. Burada bir kişi var. Onu kafa headshot attım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tık tık tık, yes. Tabanca çok iyi. Bu tabanca çok iyi. Bu tabanca inanılmaz. Bu tabanca inanılmaz. Kağıt tabancam sayesinde yine iki kill aldım. Orada iki kişi gördüm ama ikisini de şu an vuramayacağım gibi. O yüzden Allah. Şurada bir kişi var. Onu indirebilirsem headshot attım ama üç canı kaldı ya. Vurabilseydim iyi olacaktı. Uzaktan bir vuruş geldi bana. Steve. Steve beni uzaktan halletti.
Şurada bir çocuk var ama öldü herhalde. Hop. Buradayım. Uçuyor. Allah, vuramadım. Dur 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 dur. Sniper'lı çocuk dur. Onu halletmem lazım. Yes. Tabancam sayesinde yine hallettim. Orada enteresan işler yaptım. Çocuğun başı döndü resmen. Hop. Gelin buraya. Arkandayım. İndirdim onu. Gayet güzel. Şuradan şuraya uçmak istiyorum. Uçtum. Kayacağım şuradan yukarı doğru. Yukarı doğru kayan bir adamım şu an. İnanılmaz bir atlayış. Neyse ki ölmedim. Şurada iki tane bir şey aldım. Enerji aldım herhalde. Ve canımı almışım, tamam. Ağacın üstünden zıpladım. Yukarı doğru. Allah, zıplayamadım, takıldım. O kadar aksiyonun üstüne oraya takılmam olmadı ama takıldım. Şurada bir çocuk gördüm. Yes, onu da hallettim. Şöyle bir hızlandırmamı kullanacağım. Yukarıda bir kız var. Ona doğru uç. Ah be, bir tane beleş kill gitti. Vuramadım. Şuradan şöyle zıplayacağım. Onun kafasına doğru bir iniş yapacağım şimdi. Yes. İnanılmaz taktiğim sayesinde çocuğun resmen başı döndü başı. Şuradan kaydım. Yukarı çıktım. sekiz kill ile şu an liderim. İkincinin de sekiz kill'i var. Çocuk arkamdan saldırıyor ama onunla uğraşamayacağım. Şu an çok uzakta. Elimdeki silah ona uygun değil. Burada bir sniper çocuğu gördüm. Onu indirdim. Hop, aşağı düştüm. Ama bulutlar sayesinde uçuyorum. İki tane vurdum ona. Öldüremedim. Geri geldim. Yes. İstediğim kill'i aldım şu an. Gayet iyi gidiyorum. Uzaktan bir kişiyi vurabilir miyim diye baktım. Vuramadım. O yüzden yoluma devam edeceğim şimdi. Hızlandırmayı kullandım. Şuradan bir uçarsam. Yukarıdan baktım. Kimler var? Kimse yok. Şuraya atladım. Allah, boyum yetmedi oraya. Boyum yetmedi. Biraz daha süt içmem gerekiyor. Şuradan geçtim. Aşağı iniyorum. Onun canını ben götürdüm. Bana bir asist yazın be. Tabanca çık. Tabanca çıktı ortaya. Ah be, bu sefer tabancayla bile alamadım. Şimdi şuradan şöyle geçtim. on kille üçüncülüğe düştüm. Birincinin on bir kili var. iki kill alsam geçeceğim onları. Buradan çıkmam gerekiyor. Çok kötü bir bölge orası. Ah be, öldüm. Bu nereden çıktı? Bir dur ya. Karşımda bir çocuk. Ah, vuramadım. Zıpladım şimdi. Önüme çıktı. Canı çok az. Yes, indirdim onu. Şöyle bir canımı doldurayım hemen. Şuradan uçtum. Tamam, şu an gayet iyiyiz. Biraz sakinleşelim burada. Allah, çocuk önümden uçtu gitti. Şuradan zıpladım. Kızı kandırdım. Dur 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 dur. Tabanca tabanca. Ölmedi. Ah be, benim olacaktı o. Olmadı. Şuradan zıplarken şu şarjörümü doldurayım. Şurada canı çok az birini gördüm. Doldu ama canı. O nereye gitti ya? Yukarı doğru uçtu gitti. Neyse, biz yolumuza bakalım. Şurada uçtu. Hop. on bir kilim var şu an. Birincinin on beş kili var. O yüzden biraz daha hızlanmam gerekiyor. elli yapan kazanacak ya da süre bitince en fazla kişiyi öldüren. Oradan onu vursaydım efsanevi bir vuruş olacaktı ama vuramadım. Şimdi yukarı çıktım. Karşıya doğru uçtum. Burada kimse var mı? Yok kimse. Biri olsaydı havadan indirmeye çalışacaktım. Şurada bir çocuğu gördüm. Uzaktan hallettim onu da. Çok güzel. Şimdi önümde bir kız var. Tabanca çıktı ortaya yine. Ah be, tabanca çıktı ama bir anda önüme çok fazla kişi çıktı. Olmadı.
Şimdi Allah önümdesin çocuk, gel buraya. Gel buraya, kaçmazsın benden. on üç oldum ama birinci de on sekiz oldu. Onu yakalamam için çok daha fazla hızlanmam gerekiyor. Şurada birini gördüm ama bir tane mermi değdiremedim. Niye böyle oldu? Ölsene be. Öldü, yes. Tabancayla hallettim onu da. on dört oldum. Hızlanmam gerekiyor demiştim en son. Daha da hızlanmam gerekiyor. Çocuk on sekiz. Arkamda biri var. Canımı doldurayım şurada. Tamam. Havada birini gördüm. Allah, keşke E'ye basmasaydım. Kafam sıkıştı. Havada vurdum onu, headshot. İki tane headshot vurdum. Vuramadım ama kendini. Allah kaçtı ya. At şu kağıdı. Ah be, ah be. Nasıl kaçtı o? Benden kaçmaması gerekiyordu onun. En azından o kill'i almam gerekiyordu. on dört killim var. Birincinin on dokuz. üç dakika kaldı. Şöyle zıpladım. Arkamdan biri bana sıkıyor. Onu halledebilirsem çok iyi. Yes. Şu canımı bir doldurayım. Aşağı atladım. Zıpladım. Aşağıda bir kişi var. Allah, oraya kim zıplama şeyi koydu be. Oraya zıplama şeyi koymasalardı onu vuracaktım. Onu nasıl vuramadım? Kaçtı gitti. Adam kaçtı gitti ya. Onu vurmam gerekiyordu. Asist saydı ama asiste ihtiyacım yok benim ya. Asiste ihtiyacım yok. Kile ihtiyacım var. Killere ihtiyacım var. Bir sürü kile ihtiyacım var. Şurada bir kişi zıplıyor. Onu vuramadım. Hala zıplıyor. Crit vurdum. Headshot vurdum yani. Allah, arkadan kaçtı. Nereye gidiyorum ben? Tutun beni. Heh, neyse düşmedim. Şunu vurursam. Yes, vurdum, havada vurdum onu. Gayet iyi. on altıya yirmi iki. yirmi üç oldu. Şuradan birini vurdum. Burada biraz takılacağım hareket etmeden. İki canı kaldı onun. Vur şunu. Yes, onu in-, indirdim. Canımı doldurayım. Şuradan bir kaçalım. Tamam. İyiyim şu an. on sekiz yirmi üç. beş fark kaldı. bir dakika elli saniye kaldı. Hadi bakalım. İnanıyor musun dostum? Yapabilecek miyim? Yapabileceksin diyorsan like at. Yapamayacaksın diyorsan izle.